Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar Abdullah.
Yeni bir video ile izleyenlerimizin karşısındayız.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz.
E, bugünkü videomuzda biraz ilişkileri konuşalım istedik.
Hı hı.
Doğru ilişki nasıl olur? Neler yapmalıyız? Instagram'da sürekli karşımıza çıkıyor işte. beş adımda sevgilinizi kandırın, sekiz adımda mutlaka sizi arayacak filan gibisinden. Biraz da böyle izlenince biz de bu konuyla alakalı bir video çekelim, İnsanları bilgilendirelim diye düşündük.
O zaman biz başlığımızı üç saniyede seni WhatsApp'tan arayacak diye hemen atalım şöyle hemen. Olur mu?
<laughs> Olur tabii ki. Biz de öyle hareket edelim. Ee, buyurun, nasıl adımlar izlemeliyiz? Sözü size bırakalım.
Ee, yani maddelere indirgemek bir ilişkiyi gerçekten çok zor. Sen de biliyorsun, güzel bir ilişki içerisindesin. Ee, bir ilişkinin dinamiği her zaman iki tarafın da kendi dengesiyle oturuyor aslında. Ama tabii ki belli başlı bazı doğru öğretilerimiz var. Mesela nedir? İlişkide bize bir sen lazımdır. Yani kişinin kendisi olması çok önemlidir bizim için. İlişki genellikle karşı cinsle kurulurken ya ailesiyle mi evleniyorum ben, e, bununla evleniyorum, işte eşimle, partnerimle, sevdiğim adamla evleniyorum diye başlar. Ve fakat durum böyle olmaz. Yani aileden ayrışmak gerekir. Birey olmak önemlidir. Yine aile konusuna bakacak olursak ya işte bunun annesi babası böyleymiş ama işte çocuk da böyle değilmiş noktasına bakarken ne kadar arka bahçesini temizledi? Önce bunu değerlendirmek gerekiyor. İnsanlarla iyi bir iletişim içerisinde mi? Yani nazik mi? Buna bakmak gerekiyor. Çünkü bir birey gündelik hayatta aslında ilişkisi hakkında da çok fazla bilgi bize sunacaktır. Bir diğer nokta, kişi kendi cinsel kimliğiyle barışık mı? Buna bakmak gerekiyor. Yani eril enerjisini gerçekten pozitif eril tarafta tutabiliyor mu? Dişiline gerçekten gerektiği saygıyı gösterebiliyor mu? Bunu sanırım bu haftaki videomuzda konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Enerjiler, karşımızdaki insanla uyumumuzu anlatan. Eğer onu izlemediyse izleyicilerimiz mutlaka ona bir göz atsınlar derim. Ve son madde olarak da ekleyebileceğim maddeler arasında bizim karşılıklı olan etkileşimlerimizde ne kadar alan tanıdığımız. Yani yine aslında bireyliğin bir alt modeli diyebilirim ben buna. Sen kendi zevklerine ne kadar zaman ayırabiliyorsun? Partnerin kendi zevklerine ne kadar zaman ayırabiliyor? Bunlar bizim için çok önemli maddeler ama öncelikli olarak bu maddelerin içeriklerine bakmak lazım diye düşünüyorum ben.
Kendin olmak. Şimdi bizler evet birçoğumuz birçok yerde taktikler uyguluyoruz. Özellikle ilişkilerde. Aslında Instagram'da son yıllarda bu kadar tutulmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. İşte beş adımda onu kendine aşık et. Üç adımda yoldan çıkar. E, hatta şunları da gördük maalesef. İşte onu e, o sevgiliden ayır ki senin yap gibi gibi noktalara getirdik. İşte burada kendin olma algısı çok önemli. Bugün senin için bir başkasından vazgeçen bir birey. E, üç gün sonra karşısına farklı bir şey çıktığında senden de vazgeçebilecek demektir. Eğer sen kendin olarak bu insanla uyumlu bir ilişki kurabiliyorsan, üçüncü kişileri işte ayırayım, aman onu yapayım gibi bir algıdan da uzaksan, kendinle, kendi gülümsemenle, kendi ifadenle, sohbetinle ya da o kişiyi etkilemenle hayatında var edebiliyorsan, evet bu ilişki çok uzun sürer. Çünkü ilişki dediğin şey aslında uzun vadede bir yatırımdır. Çok kısa vadeli heveslerle başlar. Bunu ben Türkiye'deki borsa sistemine benzetiyorum. Hemen hemen herkes bu borsayı bir oynamıştır çünkü yani böyle ama bir kağıt alayım, zengin olayım falan diye. İlişkilerin başlangıcı da böyledir. Genellikle ya ben şu kızla bir takılayım, ya ne olacak sonuçta bir çay içmeyecek miyiz, evlenecek miyiz diyen çoğu arkadaşım şu an çay içmeye gittiği kişilerle evli ya da işte o işte kızla aman takılırım diyen arkadaşlarım da aynı şekilde bu kadınlarla şu anda hayatlarını birleştirmiş durumdalar. İnsanların kendilik algısını oturtabilmesi zaten bizim ikinci maddemizi de çok destekliyor. Yani ailemizden ayrışmış olmamızı da destekliyor. Ailemize bağlı olmak muhteşem bir erdem. Fakat ailemizden bağımsız olmak da kendi ilişkimiz için çok önemli bir erdem. Sen e, annenin inancı olarak kendi mahallenden bir kızla evlenmek zorundasındır. Fakat senin eşin senden kilometrelerce uzakta büyümüş farklı bir şehrin e, çocuğu olarak hayatına girmiştir. O yüzden burada birey olmak, kendi ayaklarının üzerinde durmak çok önemli. Üçüncü maddemiz nezaket. Nazik olmak. Biz kadınlar ne kadar son yıllarda aşırı güçlenmeye çalışsak da ve bunu gerçekten başarsak da aslında çok naif karakterleriz. Bir şeyi güzelce söylemek, e, izah etmek, aktarmak bizim açımızdan çok önemli. Bizim hayatımızın olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Bu yüzden partnerimizin nazik olması, bize karşı anlayışlı olabilmesi bizim için son derece kıymetli. E Funda, e, o zaman erkekler hiç nazik olmayalım mı? Kesinlikle bunu kastetmiyorum. Kadınlar da nazik olmalı. Ama bizler zaten doğamız gereği bu duyguyu içimizde büyüten bireyler olduğumuz için, sizlerden biraz daha naif olduğumuz için diyelim. Bu daha doğru bir cümle olacak. O yüzden zaten eşimize saygı duyuyoruz. Ya da eşimizi biraz daha el üstünde tutuyoruz. Ben bu noktada genelde çift terapilerinde hep şunu söylüyorum. Sebep her ne olursa olsun eşinize hakaret etmeyin. Çünkü el yarası unutuluyor da dil yarasını silmek gerçekten bir ilişkide son derece zor oluyor. Şimdi kendinden pay biç, bundan otuz sene önce annenin babanın çocukken sana söylediği bir sözü bir seans esnasında travmatik bir şekilde hatırlayabiliyorsun. Ama yediğin dayağı hatırlamıyorsun. Diyorsun ki ya babam beni dövmezdi ki, ya bir kere dövdü ama o da yani hakikaten hak etmiştim diyorsun cümle arasında. O yüzden dil yarası ilişkilerde çok kıymetli bir şey. Ne kadar nezaketli olabilirsek bir ilişkiyi o kadar ayakta tutabiliriz. Evet, bazen gerçekten çok sinirlendiğimiz doğru. Ee, bunu ben de trafikte yaşıyorum mesela. Hani çok sinirleniyorum, çok geriliyorum, böyle o el frenini çekip aşağı iniveresim falan geliyor. Fakat diyorum ki Funda, gerek var mı böyle bir şeye? Yok. E şimdi dışarıda bu nezaket ya da diyorum ki ya şimdi diyorum sen tanınmış bir insansın, hani seni tanıyorlar. Ya tanıdık birisi çıkarsa diyorum. E dışarıda bu nezaketi gösterebiliyorum. Fakat partnerim saçma bir hareket yaptığında e, ona işte salak, aptal gibi, bunları söylememizde bir sakınca yok galiba değil mi YouTube açısından, tamam, e, gibi kötü kelimeleri ve hatta çok daha ileri boyuttaki kötü kelimeleri sarf edebiliyorum. Bunu kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Arka bahçemizi temiz tutmak. Anne babamızın yaptığı şeyleri yapmayacağım diye direnmek ve ben de onlar gibi olacağım diye direnmek her iki taraftan da hatalı bir eylemdir. Çünkü direnç zaten kişisel gelişimde olmaması gereken bir şeydir. Anne babamızın yaptıklarını dengeli bir şekilde görerek hayatımıza eğer entegre edebilirsek işte o zaman kendimizi ilişkilerimizde var edebiliriz. Annemiz babamıza ya da babamız, hadi buradan gidelim, çok fazla diğer konulara örnek verdik. Babamız her akşam alkol alıyordu. Eğer bir çocuk ben asla alkol almayacağım diye direnirse genellikle karşısına alkole düşkün olan bir bireyi seçecektir ya da çekecektir diyelim.
Bunun olmaması için ne yapmak gerekiyor? Direnci bırakmak gerekiyor. Tercihen alkol almayabilirsin. Fakat alkol alanlara saygı duymayı öğrenerek kendi hayatından bu durumu uzak tutabilirsin. Bu da bize geçmişimizi temiz tutmamızı aslında veriyor. Yani nedir? Ailemiz, babamız, annemiz, işte anneannemiz gibi gibi gibi. Her zaman ailemizden örnek alacağımız ve her zaman ailemizin yaptıklarından ders çıkaracağımız bazı konular var. Eğer bu dersleri alıp bu deneyimle hayatımıza devam edebilirsek, işte o zaman ilişkilerde problem yaşamamaya başlıyoruz. Birbirimize alan tanımak. Ee, şimdi biz kadınlar genelde gündüzleri evde olabildiğimiz için günlerimizi gündüz yapıyoruz. <laughs> Şimdi arkadan gülüyor Abdullah bana ama bu bir gerçek. Beylerse hmm, halı saha maçlarını genelde akşam yaptıkları için evde <laughs> en çok tartışma buradan çıkıyor diye biliyorum. Danışanlarım bana böyle anlatıyorlar. Ee, şimdi biz gün içerisinde Ayşe'yi, Fatma'yı, Süheyla'yı arayarak gerekli e, mağduriyetimizi dile getiriyoruz diyelim ya da işte dedikodumuzu <laughs> yapıyoruz diyelim, işte kızıyoruz, söyleniyoruz ama bu evin işleri de bitmiyor da şöyle de falan filan. Ama beyler yapı itibariyle biraz daha ketum varlıkları oldukları için toplum da onlara böyle bir e, misyon yükledikleri ve onlar da bunu kabul ettikleri için onların deşarj olma yöntemleri nedir? İşte arkadaşlarıyla çıkıp akşamları bir sohbet etmek, işte halı sahaya gitmek, okey oynamak, bla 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 ya da işte bir arkadaşları eve geliyorsa onlarla oturmak ki burada zaten biz kadınlardan geçiyor olay. Çünkü gelen kişinin karısını seviyor olmamız gerekiyor. Şimdi hiç kimse ben böyle yapmıyorum demesin çünkü genelimizde böyle bir algı var. Ee, bu duruma baktığımızda karşılıklı olarak birbirimize alan tanımadığımızı görebiliriz. Ee, bunu biz zaten daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk hatırlarsan. İşte evin mutfağı kadınındır, yatak odası kadınındır vesaire gibi. Oysa beylerin de hakları var. İşte dışarı çıkmak, gelmek, e zaten bütün gün dışarıda ya da iş yemeğinde. Şimdi bakın iş yemekleriyle sosyal aktiviteleri birbirine karıştırmamak gerekiyor. Bunlar çok başka şeyler çünkü. Ben şimdi bu kamera karşısında işim için bulunuyorum. E haliyle daha dikkatli oturmam, daha dikkatli konuşmam gerekiyor. Ama normal bir video çekimi olsaydı eğer şu an burada belki daha yayılarak oturabilirdim. Ne bileyim daha böyle aktif ellerimi oynatabilirdim ve Abdullah bana kızmazdı mesela o zaman. E, gibi gibi durumlar olabilirdi. Özgür olmak her bireyin ruhunda olan bir durumdur. Çünkü ruh zaten özgürlük algısındadır. Bu yüzden hayatımızdaki insana alan tanımamız gerekiyor.
Onun ihtiyaçlarını, ya işte benimle dertleşsin, benimle konuşsun demek yerine bazen başka insanlardan da fikir alabileceğini, başka insanların da alanında bulunarak onların enerjilerinden beslenebileceğini kabul etmemiz gerekiyor. Bütün bu maddelere bakarak ilişkimizi kurgularsak eğer zaten dengeli bir ilişki içerisinde olabiliriz. Ama tabii ki bu maddeler yeterli olacak mıdır dersen bana hayır derim. Çünkü her birey şahsına münhasırdır. Karşımıza gelen partnerimizin belki bambaşka istekleri, bambaşka arzuları ya da bambaşka seçimleri olabilir. Bunları da ekleyebiliriz. Ama bu maddeler ilişkinin temel yapı taşıdır diyebilirim. Umarım aydınlatıcı olmuştur.
Gayet güzel bir video oldu. Ağzınıza sağlık. Yine izleyenlerimiz merak ettiklerini bize mesajda ya da yorumlarda sorabilir.
Evet.
Ee, diyerekten son sözü size bırakıyoruz. Buyurun.
Bir sonraki videomuza kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın ve maddelerle karşınızdakini tavlamayı unutmayın.